Evet, evet ikizler burçları. iki bin yirmi üç genel bir yorum yapıyoruz. Hızlı geçeceğim arkadaşlar. Nasıl olsa aylık videolarda detaylandırıyoruz. Jüpiter ne yapıyor? on altı Mayıs'a kadar nerede? Koç burcunda. Yükseleni ikizler ya da ikizler burçları için güneşe göre de biz yorum yapıyoruz. on birinci evinizde. Bu tabi arkadaşlar sosyal çevre, genişleme, dilekler, büyük umutlar, arzular. Çünkü ikizler, e, terazi ve kova bunlar üç hava burcu olarak Vedik'te kama evleridir. Kama arzu demektir. E tabi bir takım büyük arzularınızı gerçekleştirmek. Bunu tabi arkadaş çevresinde, bir sosyal yaşamda, cemaatte yapıyor olmanız gerekiyor. Ya da on birinci ev mesela teknolojiyle Uranüs'ün doğal evi olduğu için internet üzerinden de iş kurmak, yapmak isteyenler için on altı Mayıs'a kadar ne var? Bir hala çare var. Çünkü Jüpiter ki iki bin yaşı yetenler iki bin on on biri kıyaslayabilir. Jüpiter ne yapıyor arkadaşlar? Ee, bir yere geliyor. Sizin şu an on birinci evde Jüpiter'le ne yapmanız lazım? Evrene bir tohum atmanız lazım. Tabii Jüpiter aslında yükselen ikizler için direkt karşısı yay olduğundan nedir arkadaşlar? yedinci evi, evlilik evidir. Örnek verdik ya, işte Angelina Jolie ikizler, eşi Brad Pitt diyelim ki yay burcu. Bakın bir ikizler yay. Ama ne yaptı? Jüpiter olmasına ve kocası olmasına rağmen aslında ondan zarar gördü. Adam kanser etti kadını. Kübalı hizmetçiyle basılınca şimdi geziyor genç hatunla. Neyse, Evren amca tabi Satürn balığa geçtiğinde biraz yayları da yorabilir. Oradan bir kare atar, görür. Ondan sonra da tabi kimsenin yaptığı kimsenin yanına kar kalmaz. Burada siz tabi on altı Mayıs'a kadarki süreçte on birinci ev konularında harekete geçin diyorum. Yani bu dedim, yani bu internet, sosyal medya filan gibi mecralar olabilir. Cemiyete, örgüte, bir toplumsal sivil kuruluşlara filan girmek isteyenler olabilir. Arkadaşlarıyla bir şeyler yapmak isteyenler. Tabii on birin direkt karşısında beşinci ev, orası aynı zamanda çocuk evi. Dikkatli olun çünkü çocuk evinin direkt karşısında bir Jüpiter var. İstenmeyen gebelik de getirebilir size. Ha, anlamlı bir gebelik de getirebilir. O tabii sizin içinizdeki pozisyonla ve Jüpiter'inizin haritanızda nerede olduğuyla ilintili. E, on altı Mayıs sonrasında Boğa burcuna geçecek. Boğa tabii sizin on ikinci eviniz. on ikinci ev arkadaşlar e, bizim tabii e, bilinçaltımız, gizli düşmanlarımız, e, biraz tabii inzivaya çekilmek, hatta uyumak da buna dahil. E, belki yorgun hissederseniz bol bol uyuyun. Ben aslında uykuyu, rüyayı çok ciddiye alırım. Çünkü hadis vardır, alimin uykusu cahilin çalışmasından evladır diye.
Uyku, rüya ve vecd ahiretin üç kapısıdır diyor ya böyle antik Yunan'da filan. Doğru ve bilinçli uyumak on ikinci evde tabii o bilinçaltını temizlemekle alakalı. Yani buna Adler bireysel psikoloji kitabında e, baca temizliği der. Bir çeşit kurum temizliğidir. Birikmiş bir takım şeyler olabilir. Bunlar tabii iki bin on bir iki bin on iki yılında benzer bir şekilde Jüpiter orada sizin arınmanızı da sağlayabilir. altı on iki aksı olduğu için şunu söylüyorum. Tabii on ikinci evde Jüpiter karşılayacaksınız yılın ikinci yarısında. Ancak ama ve lakin altıncı ev çalışma, rutinler, iş yeri olduğu için bazen on ikide çok daralabilirsiniz. Daralana ne diyoruz? Karşı tarafa geçin, oradan vurun. Ama tabii ikizler genelde kabul etmek lazım ki hareket halindedir. Yöneticisi Merkür'dür. Hermes yani. Mitolojide ulakçı tanrı. Yani bir yerden bir yere gitmeyi, seyahat etmeyi, e, gezmeyi, arkadaşlığı, sosyalliği nedir? Seven bir burçtur. E, ve geneline baktığım zaman da ikizler çalışkan bir burçtur. Çalışarak rehabilite olun diyorum. E, işini değiştirmek, daha iyi bir işe geçmek isteyenler için de ne yapabilir? Yılın ikinci yarısı daha uygun olabilir diyorum. E, daima yan gelip yatmayın. Yok on ikinci evde şu var, gidin bir yerde yatın. Yatın ama kalktığınızda da iş yapın. Aslan da kalkıyor on sekiz saat yatıyor uyuyor ama aslan yattığı yerden belli olur. Bir kalkıyor hayvan böyle lambur lumbur bir tane o ceylanı böyle hedefliyor. Alıyor onu indiriyor. Böyle antrikot, pirzola, büftek yiyor. Alt tarafı da çakala bırakıyor. Aslanın tipine bakın, çakalın tipine bakın. Yatın ama harekete geçtiğiniz zaman saldırın, daldırın diyorum. on yedi Temmuz tabii o size on altı Mayıs'a kadar, onu da söyleyeyim. Yani bu internet ortamı da bazen olabiliyor ya da arkadaş çevresi filan. Oradan size bir ne yapabilir? Bir aşk, bir ilişki de getirebilir diyorum. Ee, on yedi Temmuz'a kadar da bu Güney Karmik Ay düğümü ve Kuzey Karmik Ay düğümü nerede? Hala Boğa Akrep aksında. Eh, bu sizi epey sıktı. Neden sıktı? Çünkü on ikinci evinizde Kuzey düğüm var. Kuzey düğüm tabii bize e, gelen, yani geçmişten gelen bir karmadır ama e, şöyle bir karma türüdür. Biz kuzey ve güney karmik düğümler aksında hayata geliriz. Önceki yaşamdan, yani güney düğümden bir şeylere neyiz? E, sahibiz. Kuzey düğümde ise o bazen bir şeylere sahip olmak iyi değildir. Onu unutmamız gerekir. Şöyle düşünün. Siz Türkçe biliyorsunuz. Türkçe bildiğiniz için de İngilizce bilmekte ne yapıyorsunuz? Zorluk yaşıyorsunuz. Bazen Güney düğümü bir süreliğine unutup, yani ben mesela Amerika'da İngilizce e, öğrenirken Türklerle muhatap olmadım, Türkçe konuşmadım. Amerikalılarla hep takıldım. Sadece haftada bir gün annemi arayıp onunla Türkçe konuştum. Bu kadar. Bunu bir süre yaptığınızda önceki bildiğiniz şeyleri unutursunuz. Önceki bildiğiniz şeyleri unutmak sizin yeni bir şeyler öğrenmenizi sağlayabilir. Bu milletin en büyük sorunu geçmişi unutamıyor olmak. Bu kadar. Geçmişi unutamayan gelecekte hiçbir şey inşa edemez. Bir de tutturmuşlar geçmiş geleceğin aynasıdır filan. Bunlar boş işler. Bunlar tarihçi lafları. Homo Globus'ta da söyledim. Aynen bitiş şu. Son yirmi senedir Uranüs'ün etkisiyle çağımız da değişti. Böyle bir çağda geçmişte olanların hiçbir değeri yok arkadaşlar. Çünkü artık internet var, artık sosyal medya var, artık çalışma prensiplerimiz değişti, artık üretme biçimimiz değişti. Toplumun değer yargıları, ahlakı, anlayışı, geleneği, göreneği, töresi bunlar değişti arkadaşlar. Tarihin hiçbir dönemi, geçmişe dönün bakın, şu an yaşadığınızda benzer değil. Eskiden de o. O eskilerle çok uğraşmayın. Antikacılığın eseri e, gereği yok. E tabi ikizler tabi değişken bir burç. Hava burcu idrak eder. Havayı iyi koklar. Artık kova çağındayız. E, zorlanıyorsunuz biliyorum. Ama tabi e, kuzey ve güney düğümler Temmuz'un ikinci yarısı Koç ve e, terazi aksına geçecek. Koç ve terazi aksı sizin için daha iyi olacak. Hatta iki bin yirmi dörtte Jüpiter çünkü genelde nedir? Sizi evlilik, evlendiren gezegendir. E, iki bin yirmi dörtte ikizlere geçtiğinde e, size sürpriz güzel bir evlilik de getirebilir. Tabii onları zamanı gelince anlatırız. Aylık videolarda da ne yaparız? Detaylandırırız diyorum. E, Satürn ne yapıyor arkadaşlar? E, Kova burcunda size aslında güzel açı yaptı. Bazılarınız dokuzuncu evde inançlarını değiştirdi. Tahsil yapanlar oldu, dil öğrenenler oldu, belki yurt dışına gidenler oldu e, vesaire vesaire. Peki şimdi ne yapacak? Balık burcuna geçtiği anda sizin artık onuncu evinizde olacak. Eğer dokuzuncu evde e, dokuzuncu ev konularını hallettiyseniz onuncu evde size hayalinizdeki en iyi kariyeri de verebilir. Eğer ki halletmediyseniz kariyerinden de insan olur. Ben her zaman ne söylüyorum? Bir önceki evi halledemeyen kişi bir sonraki evde ne yapar? Kucağa oturur. Kozmos sana der ki sen dokuzuncu evde görevlerini halletmedin. Onları ne yaptın? Savsakladın. onuncu eve geldin. onuncu evde bir şey istiyorsun ama ne yapalım? dokuzuncu evde işini yapmadın anlamına gelir. onuncu evde yani önümüzdeki yedi Mart'tan itibaren Satürn ne yapacak? Balık burcunda olacak. Bunu doğru yapıp yapamayanlar, yaşı tutanlar doksan dört doksan altıya baksın. Orada ne oldu? Hangi konularda zorlandınız? Yine benzer konularda sizi zorlayabilir. Çünkü ne yapıyor Satürn? yirmi dokuz otuz yılda bir dönüp dolaşıp aynı yere geliyor ve sana diyor ki sen Bunu eksik yaptın diyor. Şimdi bunu düzelt diyor. Bu yirmi sekiz otuz evreleri tabii önemlidir. Hayatımız değişir. Bunu işte ne yapıyor? Satürn yapıyor. Sizin bu kariyer, iş güç konusu tabii anne baba aynı şekilde yaşadığınız yer, toplum içindeki statünüz ve yeriniz noktasında da e, umarım verilen mesajları almışsınızdır. Umarım iki bin yirmi Mart'tan beri Satürn Kova burcundayken ve sizin dokuzuncu evinizden geçerken kendinizi doğru eğitmişsinizdir. Mart'ın yedisine kadar da zaten şurada e, ne var? üç ay var. E, eksikler varsa o eksikleri düzeltin. E, sonra da başarılı olun. Farkındalık bilincini arttırın diyorum. yirmi Nisan'da bir güneş tutulması olacak. Koç burcunda olacak. E, sizin tabii Koç on bir beş aksınız. Oradaki güneş tutulması on birinci ev konularında size yeni başlangıç getirebilir. Dediğim gibi internetten çalışmak isteyen bir örgüte, cemaate, bir topluma girmek, orada kendisini bir şekilde ifade etmek isteyen ikizler burçları için yirmi Nisan iyidir. Kuzey-güney düğümler de zaten ne dedik? Yılın ikinci yarısında on bir beş aksına geçecek. Size daha iyi şeyler getirebilir kuzey ve güney düğümler. En azından on iki altıdaki o sizi tabii sağlık konusunda, e, zihniniz, içsel aleminiz, duygularınız konusunda yıpratan, zorlayan kuzey ve güney düğümler ne yapacaklar? E, on yedi Temmuz itibariyle bulundukları aksı değiştirecekler. Bu anlamda tabii e, Venüs'ün geri gitmesini önemserim. Aslan Burcu'nda bir geri hareketi var. E, Aslan sizin tabii e, üçüncü eviniz. E, burada tabii üçüncü ev eğitimle, yani sertifika, bir yerlere gitmek, gezmek, tozmak. Çünkü üçüncü evin genel konuları zaten hani eğitimdir, okumaktır, yazmaktır, e, yazarlıktır, bazen e, basındır, basın yayındır. E, üçüncü evde geri gideceği için o konularda biraz ne yapmanız gerekecek? Düzeltme yapmanız gerekecek. Biz diğerleri gibi geri gezegende bir şey yapmayın demiyoruz. Aksine bir şeyler yapın, yanlışlarınızı düzeltin, yan gelip yatmayın diyorum. Orası aynı zamanda kardeş evi. E, ikizler tabii zaten astrolojide kardeş eviyle de, kardeşlerle de alakalı. İkizler genelde kardeşlerini ne yapar? Sever ama kardeşlerle tabii sorun yaşayan ikizler burçları da olabilir. E, bunu düzeltin, bunu ne yapın? Toparlayın diyorum. E, bir de ne var arkadaşlar? Tabii Plüton. Evet, Plüton tabii Oğlak Burcu'ndaydı iki bin sekizden beri. Ve Oğlak arkadaşlar sizin hakikaten sekizinci eviniz olarak sizi çok yordu, çok yıprattı.
Yani Türkiye'nin ayı da ikizler ya. Ne oldu? Ay tabii kadınları yönetir. Ay tabii ne yapar arkadaşlar? Ee, bir ülkede bazen halkı yönetir. Halkımız da çok yoruldu. Kadınlarımız da çok yoruldu iki bin sekizden beri. Ne yaptılar? Ee, bir takım sorunlar yaşadılar. Yani sekizinci ev çünkü e, tam olarak bir nedir? Değişimdir, e, dönüşümdür. Bu tabii e, yorucu oldu. Hakikaten çok yorucu oldu. Yani cinayete kurban gittiler ya da işte halk iki bin sekizden beri neye uğradığını da şaşırdı. E, umarım inşallah tabii e, Kova burcuna geçince Plüton e, size ne yapacak? E, dokuz ev sonrasından yayın yapacak. dokuzuncu ev tabii sekizinci evden daha uğurlu, daha hayırlıdır. dokuzuncu ev yaşam amacı evidir. E, tabii ilk anda tabii e, bir Haziran'ın on birine kadar orada bulunacak. Hemen sevinmeyelim çünkü e, Haziran'da bir geri vitese takıp son bir Oğlak Burcu'na gelecek. Size son bir sınav yapacak. O sınavı da geçtiğiniz zaman ondan sonra tabii çok yıkıldınız, değiştiniz. E, cinsellik bile sizde bir transformasyon yarattı. Bazen cinsellik yaşamak aşkı ne yapabilir? Yıpratabilir. Ya da aşkın farklı türlü bir e, oktavıdır. Bunu anladınız bazen. E, Birileri öldü belki hanede, cenazeler kalktı, bazen miras kaldı, bazen ortaklı işlerde, bu tabi nafaka konusunda, onda bunda, bir takım maddi konularda da belki zarara uğradınız. Plüton'un tabi sizin ev pozisyonunu hangi evde olduğuyla alakalı olarak tabi e, olumlu, anlamlı şeyler de getirmiş olabilir. Ama ölüp ölüp dirildiniz. Plüton tabi e, Kovadayken sizi en azından ne yapacak? Daha fazla rahatlatacak ama genel etkilerini almak için tabii iki bin yirmi dört yılını tabii e, bekleyeceksiniz, göreceksiniz. iki bin kırk ikiye kadar da e, yavaş yavaş o değişimi göreceksiniz. Yani bunu anlamak istiyorsanız tabii gözünüzü kapatın arkadaşlar. iki bin sekiz yılına gidin ve iki bin sekiz yılından beri nasıl böyle yavaş yavaş ama çok derinden ve köklü değiştiğinizi daha iyi ne yaparsınız görürsünüz. iki bin kırk ikide geldiğinde bir gün iki bin yani önümüzdeki yıldan itibaren şöyle bir bakacaksınız gene iki bin kırk ikiyi gördüğünüzde. Allah sağlık ve uzun ömür versin. Yani yine nasıl bir değişim olduğunu, ama bu seferki değişim tabii e, daha anlamlı, daha üstten bir değişim olacak. Onu söyleyeyim. Daha anlamlı, daha üstten, daha iyi bir değişim olacak diyorum. Ee, hepinize daha şimdiden tabii iki bin yirmi üç yılının inşallah ülke için, dünya için, Hepimiz için ne yapıyorum? Temenni ediyorum ki daha iyi bir hayatı, farkındalığı ve bilinci daha yüksek bir e, durumu yakalayıp, evreni ve onun yasalarını daha iyi anlayıp, ona göre bizden ne istediğini, ki Rabbim bizden ne istiyorsa bize açık etsin, bizi feraset ve basiret sahibi yapsın ve daha iyi bir yolda ilerleyelim diyorum. Ee, hepinize e, sevgilerimi sunuyorum. Bizi izlemeye devam edin.